Sevgili seyirciler, bu bölümde önemli gündem başlığımız hukuk ve adalet. Biliyorsunuz dokunulmazlıklarının kaldırılmasının ardından ikisi H D P'li, biri C H P'li, üç milletvekili tutuklandı. Bunu konuşacağız, bu adaletsizliği konuşacağız. Yine İzmir Milletvekili C H P'li Murat Bakan birazdan konuğum olacak. Bir başka gündem başlığı yine bu konuyla ilgili olarak oyuncu, yazar, şovmen Metin Uca'ya verilen bir yılın üzerindeki hapis cezası. Metin Uca da Anadolu Ajansı'nın önceden açıkladığı seçim sonuçlarıyla yirmi dört Haziran'da sandıktan çıkan seçim sonuçlarının aynı olmasının nasıl bir tesadüf olduğunu sorgulamıştı. Bunu kamuoyuyla paylaşmıştı ve eleştirmişti. Devlet memuruna hakaret suçundan Metin Uca hakkında da e, hapis kararı, hapis cezası verildi. Yüksek Mahkemede e, o da karara bağlanacak önümüzdeki günlerde. Ve yine adalet noktasında çok konuşulan e, camilerde şarkı çalınması meselesi sevgili seyirciler. E, biliyorsunuz olayın merkezi İzmir'di. Biz de İzmir stüdyolarından e, yayın yapıyoruz. Banu Özdemir dokuz gün gözaltında tutulduktan sonra e, serbest bırakıldı ama hakkında üç yılı aşan, yani bir yıldan üç yıla kadar bir hapis sistemiyle dava açıldı. Banu Özdemir e, bugüne kadar hiçbir televizyona konuk olmadı. E, bu akşam Anında Manşet'te bizim konuğumuz. Sayın Özdemir hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok geçmiş olsun her şeyden önce.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, tabii Türkiye bu konuyu konuştu bir dönem. Hala da aslında konuşuyor çünkü olayın failleri bulunamadı, yakalanamadı. Fakat e, failler bir taraftan aranırken e, bu provokasyon neredeyse sizin üzerinize yıkılmak istendi. İlk andan itibaren nasıl gelişti süreç, bizimle paylaşır mısınız?
Teşekkür ederim. Şimdi Tuncay Bey, Türkiye'de konuşulması gereken birçok sorun ve gündem varken tam onların konuşulması gereken bir süreçte bir provokasyon gerçekleştirildi bizim kentimizde, İzmir'de. Birden fazla ilçede, camilerde bir şarkı çalındı. Geçmişte de yaşadığı, geçmişte de gördük biz bunları Türkiye'de ve o gün farklı ilçelerde Çavbella çalındığını sosyal medyayı takip eden her arkadaşımız gibi, her yurttaş gibi ben de orada gördüm. Saat beşte gerçekleşmiş ve aradan yaklaşık iki saat sonra geçtikten sonra farklı gazetelerden, gerek yerel gazetelerden gerekse ulusal gazetelerden bulabildiğimce onlardan indirerek, gazetelerden o videoları indirerek paylaştım ki dikkat çekmeye çalıştım.
Hı hı.
Bir provokasyon var.
E, ve bu provokasyon içerisinde kullanılan şarkı, çalınan şarkı bizim yerel seçimlerde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'in kullanmış olduğu, sık sık çalmış olduğu bir şarkı. Şarkı da ne olursa olsun yakışıksız olan, çirkin olan bir durum. Bu duruma dikkat çekmek ve bununla alakalı da yetkilileri göreve davet etmek amacıyla hem Facebook hesabımdan hem Twitter hesabımdan bir paylaşım gerçekleştirdim. Ama akabinde bir süre sonra binlerce insan bunu paylaşmış olmasına rağmen ben bir troll çetesi tarafından sözlerim çarpıtılarak, üzerine eklenerek bir algı operasyonu yapılarak hedef yapıldım ve kendimi mahkemenin karşısında buldum. Benim üzerimden de keza üyesi bulunduğum, çalışmış olduğum Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bir saldırı düzenlenmeye çalışıldı. Geldiğimiz süreçte sizin dediğiniz gibi o günden bugüne geldiğimizde hala failler bulunamadı. E, suçu, suçlular içeride olması gerekirken bu suçu e, ifşa edenler şu anda e, bedel ödüyor. Onlardan bir tanesi de ben oldum.
Evet, e, Sayın Özdemir, tabii şöyle ilk andan itibaren e, öyle bir algı yaratıldı ki sanki bu provokasyonu bizzat siz yapıp yönetmişsiniz gibi e, biliyorsunuz yansıtıldı e, kamuoyuna, işte bu yandaş medya üzerinden olay. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, açıklamaları bu buna tuz biber ekti ve o açıklamadan zaten yarım saat sonra da siz e, tutuklandınız.
Evet. Çok zor bir süreçti. E, hepimiz için çok zor bir süreç. Benim için çok zor bir süreçti. Ailem için, dostlarım için ve bu ülkede hukukun üstünlüğüne inanmak isteyen, e, yargıya güvenmek isteyen, adalete güvenmek isteyen tüm kamuoyu için, tüm Türkiye için çok zor bir süreç olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, şimdi ortada bir provokasyon var, çirkin yapılmış bir eylem var. E, siz bunu ifşa ediyorsunuz. Herhangi bir yorum katmadan burada bir suç işlenmiş, lütfen failleri bulunsun diye onun bağlı olmuş olduğu kuruma, müftülüğe bir çağrı yapıyorsunuz ve e, bir klik e, bugün e, Türkiye'de iktidara çok emin adımlarla yürüyen Cumhuriyet Halk Partisi'ni, sizin bulun, üyesi bulunduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi'ni sanki değerlerle bir sorunu varmış gibi yansıtmaya çalışarak bir siyasi malzeme haline getirerek bir şey yapmaya çalışıyor.
Evet.
Bir oradan bir kazanç elde etmeye çalışıyor ki bu bir siyasi aciziyetliğin de göstergesidir. Ben akşamında kendi isteğimle Emniyet Müdürlüğümüze gittim ifade vermeye.
Hı hı.
Kendi avukatımla birlikte.
E, orada da anlattık. Bu linkleri, bu, bu videoları e, paylaşımlardan iki saat sonra şu şu gazetelerden alarak, indirerek dikkat çekmek için paylaşım gösterdik diye ifade verdik. Keza zaten akabinde gelen e, telefonumu biliyorsunuz incelemeye aldılar. Bunlar da yapılan incelemeler doğrultusunda keza teyitlendi. Saat saat şu saatte şuradan indirmiştir, şu saatte şu gazeteden indirmiştir diye.
Evet. Siz zaten var olan paylaşımları alıp kendi sayfanızda paylaştınız.
Ya binlerce insan paylaştıktan sonra keza ben de paylaştım ama tabii bizler Cumhuriyet Halk Partiliyiz.
Evet. Evet, sanıyorum o kimlikten dolayı bu oldu. Yani belki C H P'de bir dönem yöneticilik yapmamış olsaydınız, yani C H P'nin içinde olmasaydınız ki e, Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarında uzun yıllardır görev yapıyorsunuz değil mi?
Ee, evet, evet, evet.
E, belki öyle bir kimliğiniz olmasaydı hiç üzerinize gelinmeyecekti bile.
E tabii bunu da sorgulamak lazım. Bu süreç başından bugüne kadar failler hala bulunamamışken bunu siyasi malzeme edenlere bakmak lazım. Orada zaten niyeti ortaya koyuyorlar. Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok uzun bir dönem e, örgütün birçok noktasında görev yapmış neferlerden bir tanesiyim. Hala da keza öyle. Üyesi bulunarak e, çalışmalarıma devam ediyorum. Ne olursa olsun e, bugün ben, yarın başka arkadaşım da ne kadar yıpratmaya çalışsalar da, ne kadar bu şekilde e, üzerimize gelseler de, dün Sayın Enis Berberoğlu'nun söylemiş olduğu gibi e, demokrasi mücadelesinde bedeli Cumhuriyet Halk Partililer öder diye, bu bedeli hepimiz ödüyoruz. Ben de onlardan bir tanesi oldum. Bu memlekette geçmişte e, bir sene, on, bir sene yatan, on sene yatan cezaevinde hayatını geçiren insanlar var bu demokrasi mücadelesinde.
Evet, evet. İşte Enis Berberoğlu da e, tutuklandı.
Evet.
Bugünkü gündem başlıklarımızdan bir tanesi de o. Siz o dokuz günlük süreç içinde ama elbette psikolojinizde e, olumsuz olarak etkilendi. Çünkü e, sonrasını bilmiyordunuz.
Çok zor bir süreçti çünkü yapmadığınız hiçbir suçunuz yok. Haksızca ve hukuksuzca bir şekilde içeri alınıyorsunuz ve tam bayram arefesinde. Şimdi iki ay boyunca o küçücük bir virüs, Covid on dokuz, e, bizlere e, dayanışmanın, sarılmanın, sevmenin, yardımcı olmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi ve biz bu iki aylık süreçte hem kendimizi hem sevdiklerimizi korumak için e, bir, bir araya gelemedik. Tam bayram arefesinde e, yatacağınız yeri, kullanacağınız havlunuzu, bardağınızı bile ayırıp ailenizle birlikte olmak isterken kendinizi küçücük bir odada, yanınızda bir başka mahkum arkadaşla ve Covid salgınının da e, hala bulunduğu e, koşullarda sağlığınız riske atılarak Ben cezaevine giderken Covid testinin yapılması zorunlu dendi.
Doğru.
Üç hastane dolaşarak gittik biz oraya. E, giriyorsunuz ve bir hafta boyunca e, ne ailenizden, ne avukatınızdan, ne arkadaşlarınızdan hiçbiriyle görüşemeden, hiçbiriyle haber alamadan bir hafta kapalı bir odanın içerisinde geçirmek durumunda kalıyorsunuz. Çok zor bir süreçti tabii ki benim için.
Evet, şüphesiz. Şimdi sevgili seyirciler bakın hakikaten e, algı operasyonuna bakınız. Banu Hanım diyor ki ben zaten paylaşımları e, gazetelerden aldım. Yani o görüntüleri gazetelerden telefonuma indirdim. Onları kamuoyuyla paylaştım ve dikkat çektim diyorsunuz. Fakat neredeyse sizin tutuklandığınız andan itibaren eğer bağımsız medya olmasa, mesela Tele bir televizyon olmasa, Halk T V olmasa, Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi olmasa bu algı sizinle ilgili yerleşecekti. Yani sanki bu operasyonun mimarı gibi, planlayıcısı gibi, üstelik de o paylaşımları da bundan keyif alarak paylaştığınız gibi aktarıldı. Tam tersi olmasına rağmen.
Benim o akşamki açıklamamda da tweetleri paylaştıktan sonra bir açıklamam var. E, ne benim ne üyesi bulunan, üyesi bulunduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlerle herhangi bir sorunu yok. Olamaz da zaten. Bunu en başta geçmişte de biz kınadık. Bugün de biz kınıyoruz. Yarın da zaten biz kınarız. Ama birileri işte benim üzerimden e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir saldırı kampanyası düzenlemeye çalışıyor. Öyle göstermeye çalışıyor ama iyi ki bu memlekette e, sizler gibi kalemini satmadan e, görevini onurun, onuruyla icra eden gazeteciler var.
Evet.
Gerçekleri, doğruları olduğu gibi yansıtan iyi ki gazeteciler ve basın kuruluşları iyi ki varlar.
Evet, çok teşekkürler. Tabii o da bizim mesleki görevimiz ve sorumluluğumuz. Korkunç bir algı operasyonu yaratılıyor. Şimdi bugün Enis Berberoğlu olayında da aynı şeyleri görüyoruz, yaşıyoruz. İşte <laughs> ajanlıkla suçlanıyor. Kimsenin ona yakıştıramayacağı, onu tanıyanlar, tanıyan kişi olarak bizlerin asla yakıştıramayacağımız ama kamuoyunun da aslında gülüp geçtiği bir hadiseden dolayı tutuklandı. E, yargının bu kadar siyasallaşmasını nasıl değerlendiriyorsunuz siz de bir mağdur olarak?
E, Tuncay Bey, e, iki bin on yedi yılında dünya siyasi tarihine geçen bir yürüyüş gerçekleştirildi bu ülkede. Her görüşten, her siyasi parti seçmeninden e, milyonlarca insan bu ülkede ortak talebi olan adalet için yürüdü. Sayın Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde tek talepleri vardı insanların: adalet. Bugün Enis Berberoğlu'nun e, haksızca bir şekilde içeride tutulması bu ülkede e, tüm siyasi görüşlerden olan ve ortak istemi olan adalet isteyen insanların, yurttaşların iradesine ipotek koymaktır. Yargı yazılı kurallar çerçevesinde E, yorumlanmalı ve uygulanması gereken bir mecra. Niyet okuyarak e, veya e, buradan bunun üzerine hadi çıkarttık bu maddeden tutuklayamıyoruz, buradan yapalım edelim diye günlük siyasi konjektör içerisinde değişebilecek bir mekanizma değil.
Çok doğru.
Bu halkın, bu toplumun e, yargıya, adalete e, güvenmeye ihtiyacı var. Önce dayanışmaya, birleştirici bir siyasete ihtiyacı var. Biz son süreçte bunun ne kadar kıymetli olduğunu daha çok gördük.
Evet.
Ee, bir de bunun üzerine adalete güvenmeye ihtiyacı var. Benim sürecimde insanların e, e, vicdanının kanadığını hepimiz biliyoruz.
Evet.
Adalete karşı e, güveninin e, sarsıldığını biliyoruz ama yanlış hesap e, Bağdat'tan döner. Ben içeri girerken de keza e, alnım dik, başım e, açık bir şekilde girerken mutlaka bunun hak yerini bulur ve adalet tecelli ederek diyerek girdim. Ve dışarıda milyonlarca yurttaşımız da hala bunun e, tecelli etmesi için bir beklenti içerisinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Enis Bey'in durumu da keza bu böyle.
Evet, umarız o da öyle sonuçlanacaktır, hızla e, serbest bırakılacaktır. E, son olarak şunu sorayım. E, tabii bu siyasallaşmış yargının e, mağduru olarak çok ön plana çıktınız. Bir yılla üç yıl arasında hapis sistemiyle yargılanıyorsunuz. İddianameye de baktık. Ben dün Cumhuriyet Gazetesi'nde de yazdım. Bir niyet okuma şeklinde. Ya bu tweetleri böyle değil de şöyle atsaydı keşke gibi bir iddianame yazılmış. E, o da hakikaten e, şaşırtıcı.
Ee, biz zaten sorumluluklarımızı bilen insanlarız Tuncay Bey. Her Cumhuriyet Halk Partili sorumluluğunu bilen bir üyedir. Ee, o bizim korkacağımız, çekinebileceğimiz veya e, yoruma açık olabilecek, e, partimizi sıkıntıya sokulabilecek şeylerden zaten imtina eden insanlarız ama e, işte şunu yazarsanız, bir suç var, bunu ifşa ederseniz bakın biz size böyle alırız, e, gözdağı veririz. O yüzden bir suçu ifşa etmeyin, bir yanlışlık varsa bunu konuşmayın diye geliyorlarsa hayır. Biz bunu konuşmaya devam ederiz. Yanlışlığı da konuşacağız tabii ki, yanlışı da söyleyeceğiz tabii ki. Bir suç varsa ortada hep birlikte bunu bir aramızdan tabii ki dile getireceğiz. Ben bu süreçten sonra da keza e, bir çekin tabii ki yapacağım.
Paylaşım yapmaya devam ettiniz.
Bu mücadeleyi hep birlikte, ben bir suç olduğunu, ol, olmadığını zaten biliyorum.
Evet. Ayrıca suç da değil. Yaptığınız da suç değil.
Sadece ben değil, bu ülkedeki bütün hukuk insanları e, teknik çerçevede inceledikleri zaman da artık üzerine bir hukuki bir yorum da yapamıyorum keza.
Zaten evet, doğru. Doğru. Doğru.
E, bir suç yok ortada. E, ben e, önümüzdeki süreçte, yargı süreci şu anda devam ediyor tabii ki ama on yedi Eylül'de çıkacak olan duruşmada e, bu hukuksuzluğun e, son bulacağını, adaletin tecelli edeceğini inanıyorum.
Banu Özdemir, çok çok teşekkürler. Şimdi bakıyorum e, Sayın Murat Bakan da geldi Ankara'dan.
Teşekkür ederim.
E, birazdan sevgili seyirciler bir kısa jenerik arası vereceğiz. Sayın Bakan'ı buraya alacağız. Bu pandemi salgın nedeniyle e, stüdyoda belli bir mesafe çerçevesinde konuşuyoruz. O yüzden ayrı ayrı konuklarımı alıyorum. Çok teşekkürler konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun.